De besliyorum. Her gün kavga gürültü.
Ev kedisi gibi.
20 seneden beri ben bunları veriyorum. Kale kapısında, burada 3-4 park var, orada veriyorum.
Hüseyin amca bana doğru at gel.
Gel Pamuk gel.
Ne çeksin?
Gel Pamuk gel.
At sana.
O da istiyor.
Ben gene kapılara ya vallahi gelen kalmıyor. Benim çok hoşuna gitti ya. Gibi gelmedi mi?
Tamam dur. Dur bakayım dur. Tamam.
Nedir meslek, kaç çocuk sahibisin?
Ben abi 20 seneden bu iş bunlara bakıyorum. Ben hayvanlara. Bunların yiyeceğini, içeceğini, tedavilerini hepsini kendim tedarik ediyorum. Bazen işte yardımsevenlerin de faydası oluyor onların sebebiyle bunların kale kapısında burada. Ya hayvanlar bizim dostumuz ya. Doğanın bir parçası bunlar. Bunları aç bırakmak olur mu?
Kaç kedi besliyorsunuz burada yaklaşık?
Burada 200'ün üzerinde.
Hı hı.
Kale kapısında var. 500 falan var.
Peki.
450-500 falan. Ya tavuk, kemik veriyor, işte ciğer, et parçaları, küçük ciğer hepsini de veriyoruz bunlara, tedavilerini.
Hı hı. Peki nasıl hayvanları beslemek?
Tedavilerini.
Çoğu kişi sokaklara terk ediyor.
Ya bunlar bizim doğanın parçası baba, bunlar bizim her şeyimiz ya. <laughs> Kedici baba derler buna.
Kedici baba.
<laughs> Kedilerin babası derler buna.
Hı hı.
Kediler.
Ve
Abi ilgisi güzel, çok güzel olmaz olur mu? Hepsi dostane, dostane yaklaşırlar, gelirler, burada sohbet ederler, resim çekerler burada. Resim çekerler bayağı. Hayvanlar bizim parçamız. Ben yılanı, sincapı, bir sürü bütün hayvanlarla ben dostumdur yani. Bir öğün, bir öğün, bir öğün. Her gün tedavisini yaparız bunların. Yiyeceğini, içeceğini. Elimizden gelen barınak yerlerinde tedavi şey yaparız, yardımcı oluruz. Ha işte oluyor işte. Vallahi Allah Teala gönderiyor bir yerlerden. <laughs> Bunlar yok.
bunlar da çocuklarınız gibi sayılmaz mı?
<laughs> Yok. Yok. Ha bunlar tabii canım, bunlar bizim dostumuz. <laughs> Ahbabımız, çocuklarımız zaten. Gelmese burada ne işi var bunların? <laughs>
Bu amca her zaman burada oluyor. Bunlara yemek veriyor. Yani çok iyi bir insandı. Allah ondan razı olsun.
Amca her zaman burada duruyor. Ben her zaman işten girip geldiğimde görüyorum. Çok insan adam kedilere çok yardımcı olur. Çok herkes de memnundu yani. Kedilere yemek pişiriyor, getirir, haşlıyor. Haşlıyor, getiriyor, pişiriyor, her şey yapıyor yani. Çok güzel insan. Yani bir de öyle iyi yıllarla bu adamı böyle tanıyoruz. İlaçlarını veriyor, gözlerine sıkıyor, ilaçlarını hepsini yapıyor.